Hocam Fenerbahçe Sivasspor, Sivasspor deplasmanında Fenerbahçe, kalede İrfan Can Eğribayat, Osayi, Skriniar, Çağlar, Kostić, Amrabat, Fred, Szymański, Tadic, Oğuz ve Edin Dzeko muhtemel on biri e, bekleniyor.
Livakovic niye yok?
Hocam Livakovic'i gözden çıkarmış Jose Mourinho. Hatta Livakovic, ben şöyle bir haber aldım. Hem de içeriden aldım hocam. Samandıra'dan. E, ayrılmak istediğini yönetime bildirmiş yazın. Ben hani istemiyorum daha Fenerbahçe'de devam etmek.
Bak Livakovic deyip, Livakovic deyip geçme.
Beni buraya Hırvatistan'dan çektiniz, kopardınız. Babası biliyorsunuz şey, belediye başkanı.
Dünya üçüncüsü Hırvatistan milli takımının kalecisi.
Evet.
Hayır, dünya ikincisi.
iki ve dördüncüsü.
Evet.
iki ve dördüncüsü.
Tabii. Ya şimdi Szymański şey, Livakovic de mi kesmiyor Mourinho'yu?
Livakovic.
Hocam ya İrfan Can iyi bir performans sergiledi.
Ben İrfan Can kötü demedim.
Aldı. Hatta bir ara Livakovic geri aldı formayı ama tekrardan İrfan Can'a geri döndü.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sonra İrfan Can grip dediler.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sonra Livakovic oynadı.
Futbolda, futbolda doğru bilinen bazı yanlışlar var.
Şimdi yine İrfan Can.
Eğer senin hala ligin bitmine sekiz hafta kala bir kaleci bir hafta Livakovic, bir hafta Eğribayat, bir hafta Livakovic ise sen şampiyon olamazsın.
Aynı fikirdeyim hocam. Hocam o kadar
Tamam.
Güzel.
şamp
Olamazsın. Mesela dünyadaki bütün şeylere bak. Şampiyonluğa giden Barcelona, Bayern Münih falan. Dinlenme maçı değilse kalecisi sabittir. Hani rotasyona girer, kupadır, tam ona lafım yok.
Hocam
Yarınki maç final ya. Puan kaybetse şampiyonluk gider.
Hocam daha öte bir şey söyleyeyim. Geçen haftanın en iyisi Maximin'di. Maximin on birde olmayacak mı?
Bence olacak. Bence Oğuz sahada olacak, Maximin solda olacak.
Şimdi e, Talisca olmayacak mı? Tal ya bu, bu on bir bence çıkmaz bu arada. Yani mümkün değil.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bizim almış olduğumuz on bir içeriden bilgi.
Mümkün değil.
Ben size söyleyeyim mi? Mutlaka bu on birin içinde Sma... Bak ne olur. Sen Maximin ve Talisca'yı koymazsan yarın pazar günü ya adama derler ki sen Türk futbolunda şey mi geçiyorsun, maytap mı geçiyorsun oğlum derler.
Kıyamet kopar.
Hey, çocuk Asen Maximin toparladı.
Ama sonradan girip katkı yaptılar ya hocam.
E,
Belki ona da güveniyor olabilir Mourinho.
e bir dakika, Talisca üç gol attı.
Hani ilk on birde ama ilk
Ya sen Talisca'yı şu maçta oynatmıyorsan sen niye, nasıl anlatacaksın?
Kıyamet kopar. Yani öyle bir şey yok ya.
Niye oynatmıyorsun?
ama mesela ikisi ilk on bir oynadığı maçlarda etkisizdi hocam. Belki sonradan giren maçlarda daha fazla etkili olabilir.
Hmm, anlıyorum.
Bilemezsin ki. Bışar, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi bir, bir, bir defa B T V ekibini kınıyorum.
Fenerbahçe zorlu bir deplasmanda ve
Ben Talisca ile Maximin'in, hele hele Talisca'nın olmama ihtimalini görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Bu ilk on birde.
Hele hele Talisca değil mi?
Talisca.
Peçete ver oğlum.
Yani Talisca elini kolunu sallaya sallaya oynar burada.
Evet.
Ee, ilk on bir çıkacaktır. Onu söyleyeyim. Ee, Szymański'yi yedek bırakır mı ona emin değilim ama yani Fred Szymański'ye dönebilir. Ama ben Amrabat'ta fena oynadığını düşünmüyorum. Oğuz ve Maximin'in bence muhakkak oynaması lazım. Edin Dzeko on bir başlar mı bilmiyorum ama Talisca, Edin Dzeko, Oğuz, Maximin çok daha hani En-Nesyri'ye daha hareketli oluyor ama En-Nesyri yok abi. dört iki üç birde olmuyor.
yok, En-Nesyri bitti. Kontak kapattı. Son iki e, tabii Ramazan'da kapattı kontağı.
dört iki üç birde olmuyor. Stoper hattında da Djiku'nun sakatlığı falan var mı? Siz Djiku'yu koymamışsınız ama ben Skriniar Djiku'ya döneceğini düşünüyorum. Ya, ya beni bir tekli alın. Ya da ikili bir gelin, ikili gelin.
Bravo, seni tebrik ederim.
Bir saniye, bir saniye hocam, bir saniye hocam, bir saniye.
Çok akıllı çocuksun.
İki, e, evet. Yani Skriniar Rın yanına ya Kostić olur ya da e, Kostić diyorum ya Djiku olur. Djiku mümkünse. Ya Çağlar'ın oynadığı her maç Fenerbahçe'ye büyük zarar geliyor.
Mesela geçtiğimiz hafta Kostić kadroda bile değildi. Bu hafta da e, herhalde il, e, götürdüler çünkü Sivas'a da gitti Kostić.
on bir olur diyorsunuz. Ya o, o kadar işte şey olmamalı Fenerbahçe takımı.
Ya mesela Jose Mourinho geçtiğimiz hafta enerji, enerji, enerji diyordu. Yine o enerjiyi herhalde Tadic'le ve
Abi şöyle, hocamın mikrofonu bir kapatalım.
Szymański ile mi yakalamaya çalışıyor?
Hocamın mikrofonu hızlıca kapatalım.
Ya ne olacak, hapşırıyorum.
Hocam olsun. Şimdi ee, şurada yani şöyle bir şey yok. Hocamın dediği şurada çok doğru. Senin son haftalara şeyin yok. Yani kalecin kim belli değil. Tamam mı? Son haftalarda
Sağ bekin kim o belli değil. Bir Mert oynuyor, bir Osayi oynuyor.
bir an bir anda o sahayı attın. Son haftalarda son haftalarda Kostic'i attın.
Evet, üçlüye gel.
Sol bekin belli değil.
Mert Müldür oynuyor, Kostić oynuyor.
O kadar çok belirsizlik var ki ve sen bu kadar belirsizliğin içerisinden bir şampiyonluk hikayesi yazmaya çalışıyorsun.
Üç, üçlü mü dörtlü mü?
Üstelik geriden geliyorsun.
Şey bak.
Çok inandırıcı ve gerçekçi gelmiyor bana.
Ama hayatım hep söylüyorum bak, babaya güvenin. Her şeyi yanlış yaparsın. Eğrisi doğrusuna denk gelir. Oynar, onu yapar. Yarın Sivas'a puan kaybeder. Bir şeyler olur. Yine Mourinho atılır. Her şey rezildir. Gider Galatasaray, Trabzon, Antep'e, şey, Göztepe'ye indirip şampiyonluğu kaybeder.
Sivas'taki son beş maçı verelim arkadaşlar. Orada da garip bir istatistik var hocam. Ee, Sivas'ta oynanan son beş maç. Getirelim. Verelim beyler. Sivas'taki son beş maç geç verelim. Geçtiğimiz sene iki iki, ondan önceki sene sıfır sıfır, bir önceki sene Fenerbahçe üç bir kazanmış, ondan önceki iki senede de iki maçta beraber etmiş. Sivas'taki son beş maçın dördü beraberlik, bir tane de fenerbahçe galibiyeti var.
Jesus, ma Jesus maçı üç bir.
Jorge Jesus'la almıştı.
Bu, bu son beş maçın ee, bu, hay bir dakika. So, geçen seneki bir iki iki bitmişti değil mi?
iki iki.
Ondan evvel sıfır sıfır bitmişti.
sıfır sıfır, sonra üç bir.
üç bir bitmişti. Ee, galiba evet bir bir biten yok bir bir biten şey değil. İçerideki maçta özür diliyorum. Pardon. beş ee, maçın bir tanesi şampiyonluktan etti. Bir tane de içeride şampiyonluktan etti.
Bir puan kaybı vardı. bir bir.
Tarih tekerrürden ibarettir. Fenerbahçe muhtemelen de pazar günü beraber kalarak şampiyonluğa veda edecek gibi geliyor bana.
Oo.
Ben yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Çok zor hocam işi.
Niye zor?
Çok zor.
Sivas kötü bir takım. Sivas yaşlı bir takım.
Hocam kazanmak zorunda.
Hocam yaşlı bir takım ama Sivas'ın artık canı çıkıyor şu anda.
Ee, oğlum çıkabilir. Benim de canım çıkıyor.
Hakikaten canı çıkıyor.
Hadi gel hadi güreş yapalım. Sen beni öldürürsün. Ey canım, gücüm belli, şeyim, nefesim belli.
E çok iyi hocam. Çok güzel.
Bak şimdi bakıyorum o taraftan da Samsun'un attığı gol gol olabilir biliyor musun?
Yok hocam ben
Baksana çok böyle şey flu.
hocam ben ben onu kesin offside görüyorum yani.
Hmm.
Ben,
Rıza Çalımbay'ın açıklamaları vardı arkadaşlar. Rıza Çalımbay bugün biraz açıklamalarda bulundu. Onu getirelim bakalım e, ekranlara. Maçla ilgili neler söylemiş.
herkesten bir de like rica edelim. Kanala da abone olmasını istirham edelim.
Jose Mourinho çok büyük bir isim, saygı duyuyorum ama inşallah kazanan taraf biz oluruz. Bizim Fenerbahçe ya da Galatasaray artık fark etmiyor. Bu maçlardan puanlar almaya mecburuz.
Kendimizi alt sıradan kurtarmamız da gerekiyor. Hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den de puan almamız gerekiyor demiş Rıza Çalımbay. Mesela Sivasspor'un başında Rıza Çalımbay olmasaydı da X hoca olsaydı belki Fenerbahçe yenebilir diyebilirdim hocam.
E ne o? Yani, ne?
Ama Rıza Çalımbay ve Fenerbahçe arasında böyle hani negatif bir ilişki var.
Ne? Ya beyler, beyler bakın. Futbol içinden her şey öyle kolay değil. Yani can çekişiyor ya.
Ya
Sivaslı oyuncular can çekişiyor. Rıza değil. Karşılarına bir Rıza'nın yerine bir Fenerbahçe amigosu çalıştırsa yine oyuncu kazanmaya çıkacak. Canı bitiyor adamın. Gidiyor, düşüyorsun.
güzel, güzel hocam benim, şunu atlıyorsunuz ama.
He. Evet.
Şimdi biraz evvel ne dediniz? Benim konsantrasyonum bana zarar verene daha fazla olur. Şimdi Rıza Hoca'nın da bugüne kadar konsantrasyonu Fenerbahçe maçlarında daha yukarıya çıktı.
Evet.
Fenerbahçe tribünlerinin kendisini daha önce hakir görmesi onda ciddi bir iz bıraktı.
Üçlü gidelim normal.
Ya bunlar az şeyler değil. Ve de yapmışlığı da var. Hani bir laf var ya, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diye.
Onu anladım. Hoca lakayt dost. Beyler ölüm korkusu çok kötüdür. Şu anda Sivaslı oyuncular ölüm derken küme düşme korkusunu yaşadıkları için ve Sivas'ın düşme ihtimali çok yüksek bence.
O çok çok yüksek. Maçı da fazla hocam Bodrumspor ve Kayseri'ye göre.
Yani kedi ya, kedi değil mi? Kediyi böyle dövüyorsun, köşeye falan sıkıştırıyorsun.
Tabii.
Üstüne sıçrıyor. Ölmemek için. Hayatta kalabilmek. Sivas'ın kar hocası değil Rıza, Ali, Veli, Aykut, Hasan fark etmez. Oyuncular düşerse hayat bitiyor. Sen alt ligde oynayacaksın.
Hocam bak buna hiçbir şey demiyorum. Ama mesela Karagümrük düştü ne oldu ki?
Ya çıkamazsan?
Geri savaşıyor şu an.
Ya hocam gerek var mı? Can Keleş'i satıyorsun iki buçuğa.
Ne demek yani var mı?
Levent Mercan'ı satıyorsun üç buçuğa, iki buçuğa. Zaten bunlar Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta oynamadılar. Yani oynama ihtimalleri de yoktu alınırken ama zaten birinin altı ay falan böyle şeyi çıkmadı. Böyle tuhaf bir şey yani.
Fakat şu var, bak kardeşim ama düştün mü para kazanamıyorsun.
Bir dakika hocam, özür dilerim. İkisi beş milyon. E, hocam beş...
Öyle oyuncu satamazsan ne olacak?
İşte do...
Sivas kimi satacak?
özür diliyorum.
Hepsi seksen yaşında.
Özür diliyorum. Karagümrük sattı işte. Nasip kısmet. Birini Fener'e, birini Beşiktaş'a sattı. Düşen takımdan iki büyük takımımız iki oyuncu aldı. İki oyuncu da oynatmadılar. Hayat.
Oynamıyorlar.
Levent Mercan bir ara oynadı. Jose Mourinho oynatıyordu sol üçlünün sol stoper olarak.
Sonra nerede Levent Mercan yok.
Şu anda yok hocam. Nerede olduğu belli değil tabii.
E, e, e.
E Sivas kimi satacak? otuz beş yıllık adam mı satacak?
Doğru söylüyorsunuz.
Sivas'ta şu anda öyle bir...
Sivas, Sivas garip takım.
Ha belki Sivas'ta iş yapacak bir iki oyuncu vardır ama yaşları da gençlik.
Yok Sivas, Sivas garip takım hocam. Kim alır ki Sivas'tan oyuncu?
Ve hocam Sivas'ta o gün kar yağışı bekleniyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Ama alttan ısıtma var kardeşim.
Sivas'tan bir biraz fotoğraf verelim arkadaşlar.
Alttan ısıtma yok mu Sivas'ta?
Tam hocam var da hava soğuk.
Ya,
Ya ben, benle Ahmet Ercanlar'ın bir tweetleşmesi vardı. Onu gö gö getirseniz çok güzel o.
Rıza Çalımbay'ın bir görüntüsü var. Bir de Sivasspor'un bir paylaşımı vardı bugün antrenmandan. Yine Rıza Çalımbay'ın fotoğrafı da yine bugünden. Yani kar kalınlığı bayağı var hocam.
Ee, Galatasaray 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 maçının olduğu gün hocam o haftaya kadar eksi yirmi beş dereceydi.
Yaklaşık bir yirmi beş santim var mıdır?
Galatasaray maçının olduğu hafta altı derece oluyor. <laughs> Oynandı maç bu yıl. Birisi şey yapmış. Suçu şimdi Allah'a atıyorlar, tövbe aşağıya Rabbim.
hayır Sivas'ın, ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Sivas'ın tamam can havliyle saldıracak ama gücü belli. Kalitesi belli. E tamam şimdi bir dakika.
Sivasspor'da Koita, Koita yok bu arada. En önemli eksiklik.
Bir dakika şimdi Samsun. E ne işte Galatasaray topu göstermedi Samsun'a.
Hiç hocam, sıfır.
Ama hocam şöyle, Samsun'un maçı kazanmak gibi bir ihtiyacı yok. Ama Sivasspor'un kazanması lazım.
E tamam, o daha zor diyorum.
Ya da berabere kalması lazım en kötü.
Tabii zor. Zor.
Mesela Samsun bu maçta berabere de kalsa, yenilse de galibiyet, galibiyet alsa iki yüz bin lira her oyuncu cebine indirirdi.
Ya Samsun bitirmiş. Kafada bitirmiş.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Ama der ki ben zaten iki üç hafta önceden iki yüz bin almadım ama yüz bin lira prim aldım abi. Bu maçı yenerim yenmem benim için önemli değil.
Aferin.
Ama Sivasspor hocam maça en kötü bir puan ya. Bu maçtan bir puan almazsa Sivas'ın ben fikstürüne baktım. Çok zor hocam. Bak ben size söyleyeceğim şimdi.
Bir de Rıza Hoca da çok oportunist hoca. Yani faydacı. Şuradan yani iyi oynayayım.
Hı-hı.
Yok. Hani bir puan atarsam cebe büyük olay.
Bir puan bir puandır ya. Hem moral motivasyon olarak da e, Sivasspor'a büyük e, katkı verir buradaki bir puan.
Dolayısıyla ben orada hocama katılmıyorum. Yani Sivas maçı çok zor geçer. Ki Fener'in Fener'in kalan maçları yok değil mi bizde şu anda?
Ben kolay geçecek demedim ki. Hayır, ben kolay geçecek demedim. Ama bugün iddia oyun kim kazanır? Fener kazanır dedim.
Hocam şüphe yok.
Hocam mesela size Sivas
Sen Sivas kaybetmez mi dersin?
Yok. Ama benim Sivas'ın kaybetmeyeceğine dair önemli düşüncem var.
Hocam Sivasspor'un fikstürünü size söyleyeyim. E, deplasmanda Kasımpaşa ile oynayacak bu maçtan sonra. Sonra içeride Antalyaspor, dışarıda Galatasaray, içeride Bodrum, dışarıda Samsun. Sonra bir tane de bayı var hocam. Bir de bayı var. Maçı fazla
Maç
Geçmiş olsun.
ve bayı var.
fazlası var.
Hem maçı fazla hem bayı var.
Maç fazlası var. Evet.
En son deplasmanda da Alanyaspor'la maçı var.
Ona, ona bakma, şeye bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Ha, Alanya ve Bodrum'u yenerse kalabilir.
Tam altı puanlık maçlar.
Çünkü onlardan şey kapış.
Asıl şeye bak.
He.
Evinde kimlerle oynuyor?
Sivasspor evinde Antalyaspor'la oynayacak, Bodrum'la oynayacak.
Antalya.
Bu kadar. İki maçı var.
Fener'le oynuyor.
Bir de Fener'le.
Fener'le oynuyor. Fener'le oynuyor.
Sivasspor'un ligdeki son üç maçı.
Tamam. Çok, çok güzel.
Ligindeki son üç maçı.
Evindeki son üç maçını oynayacak takım bu üç maçı da final gibi oynuyor hocam.
Evet.
üç maç dokuz puan yapsa ligde kalır mı?
Kalır.
Kalır.
üç maç dokuz puan ligde kalırsın.
üç maç yedi puan yapsa da muhtemelen ligde kalır.
Aa, üç maç evde dokuz puan mı?
Evet.
Kalırsın hocam. Rahat kalırsın.
Emin değilim.
Ama bir
Çünkü niye? Alanya'ya kaybedersen e, oradan dokuz al.
onları kaybetmemen lazım ama
Bu kaybetmezsen on iki puan alıyorsun, on üç puan alıyorsun.
tamam işte hocam o da onu planlıyor zaten.
O zaman kalırsın.
O da onu planlıyor da zaten hocam.
Hocam Sivas'ın da bir puan, kendince bir planı, bir programı var.
Evet.
Yani ben Sivas Sivas hep çok da şahsiyetli bir takım oldu.
Alabilir yani. Niye almasın? Her zaman.
Hakikaten çok şahsiyetli bir takım.
Doldurun bakalım, doldurun.
Fenerbahçe'den
<laughs>
Bir dakika hocam. Doldurun da baba Nisan'ın ortasında Sivas'ta kar yağdırmayı başaran <laughs> Fenerbahçe'yi kutlarım.
Mamafi geçen sene Fenerbahçe Sivas'ta belki de şampiyonluğu kaybetti.
Ben, ben de şey yazdım.
seksen yedinci dakikadaki penaltıyla.
Ben, ben de şey yazdım hocam. Sen, sen fix, sen fikstürü planlarsın ama
Geç ikiliye.
hocam bit, bit, bitmek üzere zaten hocam.
Allah'ın da bir planı var diye.
İki geç ikiliye bitirin. Ben de son anda böyle yapayım.
E tamam hadi.
Yok. Tamam neyse sıkıntı yok. Tabii bu işin latifesi yani ama Ali Koç'un elinde olsa eğer böyle bir şey sihirli değnek hani yok da federasyonla o kadar etkileyici bir ilişkisi yoktur. Federasyona e, şeyi dayatacak ilişkisi yoktur e, fikstürü.
O kadar da değil.
A, değildir.
Hava durumu da etki edemez yani.
Yok hava durumu değil. Ama mesela ligde mesela sa- soruyorum sana Sivas'ta Aralık'ta mı oynamak istersin Nisan'ın sonunda mı orta, ortasında oynamak istersin?
Nisan'ın sonunda oynamak isterim.
Tamam.
Ortasında oynarım yani.
Çok güzel. İyi güzel bir şey söyledin. Sivas deplasmanı için söylüyorum. Ya Ali Bey'in elinde olsa sihirli değnek o, e, Nisan'ın ortasına yapmak isterdi.
Ama sihirli değnek yok. Mesela Ali Bey'in elinde olsa sihirli değnek, Galatasaray'la kupada evinde iç sahada oynamak isterdi. Nisan ayında geçen sene e, çıkmadı.
Rövanşını almak için.
Geçen sene rövanşını alacağım diye isterdi.
Bu arada Fenerbahçe o kuraya ne kadar sevinmişti Fenerbahçe taraftarları.
Ama istememesi gerektiğini düşünmüş. Fark etti mi? Tabii tabii. O yeneceğiz.
Deli gibi sevinmişti. Yeneceğiz, şampiyonluk geliyor falan diye.
Şampiyonluk geliyor falan filan vesaire.
Bu arada beni bugün hocam ee, Bışar e, şey, İspanya'dan bir telefon aldım. Bir arkadaşım aradı beni. Ya dedi Jose Mourinho'nun ismi Real Madrid'le geçiyor. Bak burada haberiniz olsun diye.
Evet, öyle bir haber vardı markada değil mi?
Markada tabii bana haberi de bana haberi de gönderdi.
Ben de gördüm.
Geç bunları.
Yani Ancelotti'nin durumu hocam iyi gitmiyor şu anda.
Ma
Biliyorsunuz Arsenal'de yenildi.
Ancelotti gitse bile, ben sana söyleyeyim mi? Evladım Real Madrid'e gelecek hocaya söyleyeyim mi?
Jose Mourinho da Real Madrid ismi, Real Madrid'de Jose Mourinho ismi çok ciddi ciddi geçmeye başlamış.
Dinler misin? Beyler, Real Madrid kafayı takarsa istediğini alır, Jürgen Klopp gelir.
Klopp Real Madrid'e pek uygun olmayabilir hocam.
Sebep niye?
Yok, olmayabilir.
Barcelona'ya o Alman Flick uygun oluyor diye Real Madrid'e bir Alman.
Barcelona uygun. Barcelona uygun.
Niye Klopp?
Mesela tarzları Klopp'un tarzıyla alakalı o
tarzları, Klopp'un tarzıyla alakalı bir şey.
Ne?
biraz da hocam.
Ama yok ya, ben ben
Klopp'un oyna, Premier Lig'deki oynatmış olduğu futbolu siz Real Madrid'de oynatırsanız o iş olmaz hocam.
ka- kabul etmiyorum. Ben Samet'e burada katılmıyorum. Mourinho da aynısını oynatıyordu.
Mourinho denenmiş abi, denenmiş.
Bir de takım da çap, hızlı hücuma uygun. Bak mesela orada Firmino şey Mane ile Salah'la oynuyor, oynuyordu oyunu. E şimdi Mbappe, Rodrigo, Mbappe keşke gitse hocam.
Belki de biz gideriz. Belki de, belki de Real Madrid ben çalıştırırım. Samet sen kaleciye bakarsın.
E hocam mesela Ancelotti ama
Hoca, hocama katılıyorum. Sözünü unutma Samet. Hocama katılıyorum. Ancelotti giderse Klopp gelir oraya. Ama boştaki teknik direktörler var. Mancini boşta. Guardiola gidiyor.
olmaz.
Şey boşa çıkıyor. Klopp boşta.
Abi Real Madrid Ancelotti'yi gönderdiği an alacağı tek hoca Klopp'tur.
Klopp Klopp.
Çünkü niye?
Niye hocam?
A, ne? Guardiola Barcelona'nın çocuğu. İstemezler. Orada da var ya öyle şeyler.
Ha öyle bir o ben o, asıl Guardiola ben Guardiola alırlar demedim hocam zaten bu arada.
Ha.
Yani öyle bir iddiam yok. Ha ama Barcelona'nın çocuğu işi çok doğru bir iş değil. Çünkü Mourinho da Barcelona'nın çocuğuydu. Guardiola kadar olmasa da. Ama iyi, iyi sen alırsın hocam. Yani bir şey yok.
Ya vallahi
Ama ben Jose Mourinho'nun bir daha büyük konuşmayayım ama hani kendini çok değiştirmesi lazım. Mesela e, mesela Roma'yı ligde şampiyon yapsaydı, Roma'yla da Şampiyonlar Ligi'nde bir destan yazsaydı yarı final falan bir adı geçerdi tekrardan.
Beyler game over.
Çok zor.
Game over.
Mourinho'nun yani teknik adamlığı bitti. Mourinho'nun bir sonraki durağı söyleyeyim Suudi Arabistan.
ya ama mesela
Ya da Panathinaikos falan yapar yani.
Ancelotti Real Madrid Ancelotti Real Madrid'e gelmeden önce zaten kariyeri bitmişti. Sırf Real Madrid hani geçmişe nazaran geçmişteki başarılı nedeniyle Ancelotti'ye geri getirdi.
Tam o Florentino Perez'le iyi ilişkisi sebebiyle ondan da yürüdü gitti. Bak
Sezon sonu olmasın Bışar. Sözünü kesti. Jose Mourinho, Real Madrid, Ancelotti yarım kalan sevdayı tamamlamaya Fenerbahçe.
Fenerbahçe öyle bir şey yok. Gelmez. Fenerbahçe'nin gönlünden geçmez.
Peki hadi bakalım çocuklar, var mı yazacak?
Bir dakika hocam şey var.
Ne?
Güzel örnekler var.
Ne?
Xabi Alonso gelebilir Real'e. Bir de Zidane gelebilir. Doğru. Zidane'ın üç tane Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var.
Ha, Zidane, Xabi Alonso tabii.
Ama Xabi Xabi olur büyük ihtimalle ya.
Alonso gelebilir.
Xabi, Xabi'ye Xabi olur.
Alonso Bayer Leverkusen'de başarılı oldu. Şampiyon oldu.
Geçen sene korkunç başarılı oldu.
Ha.
Şampiyonluk falan.
Hocam izleyici
Çok doğru.